Mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle sesim için özür diliyorum. Biraz rahatsızım. O da ses tellerimi etkiledi. Bunun için lütfen mazur görün. Bugün çok değişik bir kabak salatası yapıyoruz. Havuçlar, kabaklar, cevizler, dereotları, biberler, yoğurtlar derken hepsini yeri geldikçe, zamanı geldikçe ne kadar miktarda kullandığımı anlata anlata hemen yapımına başlayalım isterseniz. Salatamız için dört tane kabağım var. Bir tane havuç, bir tane kırmızı biber, e, yarım demet dereotum var, süzme yoğurdum var, cevizim var. Yapımına hemen başlayalım o zaman. Başlayalım. Şöyle bir aletim var. Hepinizin evinde vardır böyle sıyırma aleti. Onu ince ince sıyıracağız. Hiç yoksa bıçakla bile yapabilirsiniz. Şöyle ince ince kabaklarımızı sıyırıyoruz. Yeşil kısmını sıyırıyoruz tabii. Şunları alalım aşağıya. Yeşil kısmı bittikten sonra bir tur daha şöyle beyaz kısmından da gelelim. Yine ince olmasına özen gösterelim. Şu incelik iyidir. Kalın olduğu zaman ben bıçakla da inceltiyorum. Diğer kabaklarımızı hemen geçiyoruz. Yine aynı sistemle ince ince yeşil kısımlarını alalım. Bu arada yeri gelmişken de hemen göstereyim. Mesela şunu kalın almışım. Şunu hemen ikiye bölmek daha güzel olacak. Mesela kalın aldıklarımı hemen inceltiyorum. İnceltmemizin sebebi çıtır çıtır olsun diye, hani böyle yumuşak kalmasın, sulanmasın diye. Bu şekilde kabaklarımızı ince ince iki tur soyuyoruz. Kabaklarımızı ince ince doğradık. Şimdi onun üzerine bir tane de kırmızı kapya biberim var. Bir tane koymanız yeterli. Renk olsun diye koyuyorum. Tabii güzel de lezzet veriyor. Onu da yine aynı boyutlarda ince ince keselim böyle. İnce şeritler halinde doğradığımız kabağımızı ve biberimizi bir kenara alıyorum. Sıra cevizlerimizde. Şöyle bir bardak kadar cevizim var burada. Özellikle robota atmıyorum ki iri iri doğramış olalım. Onları da yine bu şekilde iri iri doğrayalım.
Cevizlerimizi de iri iri doğradıktan sonra artık ocağımızın başına geçiyoruz. Tavamıza yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı aldım. Sıvı yağla da yapabilirsiniz. Ben sızma kullandım. Yağımız ısındıktan sonra artık kabaklarımızı içine atıyoruz. Ocağın altı yüksek derecede yanıyor. Yaklaşık beş altı dakika yüksek ateşte şu şekilde kavuracağız. Hemen cevizlerimi de ekliyorum. Cevizler de yağda kavrulunca harika bir lezzeti oluyor. Yüksek ateşte ama tabii dikkat edelim, yakmayalım da aynı zamanda. Yüksek ateş kullanmamızın sebebi de kabaklar sulanmasın diye. Sadece birazcık yumuşatacağız, hepsi bu. Bu esnada iki diş iri doğranmış sarımsak ekliyorum. Tuz ekleyeceğim. E, tuzu şu anda eklememin sebebi hem sebzelerin diriliğini hem de rengini korusun diye. Tabii biraz da pişerken lezzetini içine alsın diye. Sebzelerim yumuşamaya başladı. bir iki dakika daha çevirip altını kapatacağım. Çok fazla yumuşasınlar istemiyorum. Biliyorsunuz ki kabak aynı zamanda çiğ de yeniyor. Çok fazla öldürmeye gerek yok. Evet, bu kadar yeter. Bakın hiç kabaklarım sulanmadan gayet güzel yumuşadı. Biberler de öyle. Cevizler ve sarımsaklar da yağ kokusunu bıraktı. Nefis. Bu kadar yeter. Hemen altını kapatıyorum. Ve şöyle kenara alarak soğumaya bırakıyorum. Şimdi sıra kalan dört tane kabağım ve bir tane havucumu rendenin iri gözüyle rendeleme zamanı.
İri rendelediğim havuçları ve kabakları yine yarım çay bardağı zeytinyağı ile tavaya aldım ve güzelce pişiriyorum. Biraz yumuşamalarını sağlayacağım.
Biraz karabiber ekliyorum. Biraz kırmızı toz biber ekliyorum. Biraz sarımsak tozu ekliyorum. Güzelce karıştırıyoruz.
Bunu da böyle çok pişirmeyeceğiz. Lapa gibi olmayacak. beş altı dakika içinde bunu da bitirmiş olacağım. Aradan beş altı dakika geçti. Artık kapatıyorum altını. Onu da soğumaya bırakıyorum. Şimdi sıra yoğurdunu hazırlamaya geldi. üç dolu yemek kaşığı süzme yoğurt, bir yemek kaşığı da normal yoğurt ve biraz da yoğurdun suyundan ekledim. Biraz akışkanlığı sağlasın diye. Sarımsak eklemiyorum çünkü üzerine sarımsak eklemiştim zaten. Sadece birazcık tuz ekleyeceğim. Güzelce çırpalım. Şöyle pürüzü gittikten sonra da iki yemek kaşığı kadar da mayonezim var, onu ekliyorum. Onunla da güzelce karıştırıyorum. Çok güzel bir lezzet veriyor. Tabii opsiyonel, istemezseniz mayonez katmayabilirsiniz ama bence katın. Evet, yoğurdumuz da hazır. Şimdi dereotlarımızı da ince ince kıyalım. Şimdi malzemelerimizin hepsini birbirine karıştıralım. Kabağın fazla suyunu süzerek alıyorum. Hemen dereotlarımı ekliyorum. Yoğurdunu eklemeden şöyle güzelce karıştıralım. Tuzu artık kendinize göre ayarlamanız lazım. Şimdi hemen hazırladığımız yoğurdumuzu ekliyoruz. Bu da hazır. Hemen sunum tabağıma alıyorum. Ve hemen üzerine hazırladığımız cevizli yeşil kısmını koyuyoruz, ekliyoruz. Tavamızda kalan zeytinyağımızla birlikte komple tabağımıza alıyoruz. Biraz da limonlarla süsleyelim. Her şeye çok yakıştığı gibi nar tabii ki buna da çok yakışıyor. Şöyle ortasına da biraz nar ekleyelim. Gayet sağlıklı, gayet güzel bir salatamız oldu.
İşte yine harika bir çekimin sonuna geldik. Gerçekten çok beğeneceğinizi umduğum bir salata. İsterseniz meze olarak da yine kullanabilirsiniz. İsterseniz diyet listenizde kesinlikle olmalı. Sadece diyet yapanlar mayonezi eklemesin yeterli. Onun dışında gerçekten çok sağlıklı ve fit olmak istiyorsanız böyle bir salata yiyin bence. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.